Biliyorum.
Buyurun.
Aslında uzun bir süredir ne zaman başlayacaksınız diye bekliyordum. O bilimsel bilgilerle süslediğiniz yalanlarınıza ne zaman başlayacaksınız diye bekliyordum.
Şimdi başladık. <laughs> O zaman senin değiştin.
Hocamız burada az önce sizi tanıttı ama biz sizi çok yakından tanıyoruz. Biz sizi nükleer fetvalarınızdan biliyoruz ya da işte etkinliklerde bu yaptığınız sunumlardan biliyoruz.
Evet. Neyse sorun varsa soruları sonunda alacağız da kısaca varsa sorun söyle bana.
Biz sizi bu sunumlardan biliyoruz. Biz sizin zihniyetinizi de çok yakından tanıyoruz. Biz sizin zihniyetinizi nükleer radyasyon kemiklere iyidir deyip biz 20'mizde gençlerimizi toprağa verirken kendisi 97 yaşında ölenlerden evdeki piknik tüpü radyasyondan daha tehlikelidir diyenlerden biliyoruz.
O zaman sabret, sabret dinle.
Biz sizin zihniyetinizi de sizi de çok iyi tanıyoruz. Biz bugün buraya gelirken üniversiteliler olarak, ülkenin aydın yüzleri olarak buraya geldik. Biz buraya yalanlar dinlemeye gelmedik. Çünkü hepimiz nükleeri çok iyi biliyoruz. Çünkü bizler Karadenizliyiz, Çernobil'i de, Fukushima'yı da çok iyi biliyoruz. Ben buradan fikirlerimi iletiyorum. Burada yalanlar dinlemeyeceğiz. Biz üniversite amfilerinin halk için bilim üretildiği yerler olduğuna inanıyoruz. Sizin gibi sermaye gruplarının üniversitelerimizin amfisinde yer almayacağını biliyoruz. Biz sizi çok iyi tanıyoruz. Bizler nükleere daha fazla genç, daha fazla çocuk vermeyeceğiz. Bizler daha fazla Kazım Koyuncu vermeyeceğiz. Bizler sizin gibi 2023 hayalleri olanları evlatları değiliz. Bizler
Nükleere inat, yaşasın hayat. Nükleere inat.
Bizler sizin gibi 2023 hayalleri olanların evlatları değiliz. Bizler Akkuyu'daki ninelerimizin evlatlarıyız. Bizler Konya'da direnenlerin evlatlarıyız. Bir saniye. Ne yapıyorsun? Kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Bir saniye. Bizler Sinop'taki, Mersin'deki ninelerimizin evlatlarıyız. Bizler bu ülkede doğamızı katleden nükleer kurdurtmayacağız. Bizler bu halkın onurlu evlatlarıyız. Bu ülkeyi katletmeyeceğiz. Bizler bu halkın onurlu evlatlarıyız.
Bu kürsüler ancak ve ancak bilimsel bilgi üretmek için kullanılır.
Bana burada şimdi bana ben çıkmam.
Bu kürsüler halkın kürsüleridir. Bu kürsüler bizim kürsülerimizdir. Sizin sermayedarların uşaklarının bu üniversitede, bu amfilerde işi yok. Bu amfide yeri yok. Bizler hepimiz Kazım Koyuncuyuz. Bizler her gün kanserden ölüyoruz. Daha fazla insanımızı toprağa vermeyeceğiz. Git bu üniversiteyi terk edin. Bu üniversite...
Nükleere inat, Yaşasın hayat! Nükleere inat! Yaşasın hayat! Bu salonda yalan söylettirmeyeceğiz. Biz katledilmek istemiyoruz. Bu topraklarda yeterince canımızı verdik. Kendi yaşımızda 20'lerde gençlerimizi toprağa verdik. Biz katledilmek istemiyoruz. Yalanlar dinlemek.
Bugün yazacak. Burada onurlu duranlar da yazacak. Burada nükleere sahip çıkanlar da yazacak. Kazım Koyuncuların katledilmesine
Arkadaşlar, biz bu topraklarda üretilen enerjinin %22'sinin sadece bizim hanelerde kullanılan enerji olduğunu biliyoruz. %78'inin sizin o destek çıktığınız sermaye gruplarına verildiğini çok iyi biliyoruz. Bizler kendi enerjimizi de üreteceğimizi biliyoruz. Bizler çünkü bu ülkenin aydın yüzleriyiz. Üniversitelerinde bilim üretiyoruz. Sizin gibi yalanlara geçit vermeyeceğiz. Yalancılarımızı amfilerde istemiyoruz.
Defol git şuradan ya.
Bizler kanser yüzünden en gençlerimizi toprağa verdik. Daha geçen yıl sıra arkadaşımız, yol arkadaşımız Ahmet Yılmaz'ı kanser belasından kaybetmiş. Ne Ahmet Yılmaz olacak bundan sonra ne Kazım Koyuncu olacak. Ülkenin neresinde, hangi üniversiteye giderseniz gidin, karşınızda bizi bulacaksınız. Siz halk düşmanısınız. Siz katil.
Konyalı ninelerimiz, Fındıklı'daki, Solaklı'daki ninelerimiz doğasının katledilmesine izin vermediyse biz de onların evlatlarıyız. Sinopluların evlatlarıyız. Mersin Akkuyu'dakilerin evlatlarıyız. Onurumuza sahip çıkıyoruz. Toprağımıza, doğamıza sahip çıkıyoruz. HES'çilere, nükleercilere, talancılara izin vermeyeceğiz. Hepsine meydanışını Ahmet Yılmaz'ı toprağa verdik 24'ünde. Kanserden verdik. Bu topraklarda kansere geçit vermeyeceğiz. Kansere yenilmeyeceğiz. Kazım Koyuncular, Ahmet Yılmazlar olmayacak. Bizler ne uğruna, ne pahasına olursa olsun her yerde karşınızda olup her yerde hesap soracağız. Nükleeri de kurdurtmayacağız. Doğamızı da talan ettirmeyeceğiz. Hesap soracağız. Karşınızda olacağız.
Hadi buyurun.
Konferans bitti arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Tamam, biz yol açalım. Biz yol açalım.
Bizler bugün burada nasıl karşınızda olduysak, yalanlarınıza geçit vermediysek, Türkiye'nin her tarafında hesap sormaya devam edeceğiz. Şu an tekrar karşınızda olacağız.